Aşk Mantık İntikam yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final olmasın diyenler ve ayrıca Esra ile Ozan tekrar bir araya gelsin isteyenler de videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Ozan'ın Esra'ya olan aşkı tekrar alevlenecek. Esra'nın Ozan'ın şirketinde işe başlamasının üstüne Çınar'la aynı şirkette çalışmaya başlayacaklar. Bildiğiniz üzere Çınar Esra'yı ilk gördüğü andan beri beğeniyor. Zamanla Çınar Esra'ya aşık olmaya başlayacaktır. Ozan Çınar'ın Esra'dan hoşlandığını fark edecek ve onu deli gibi kıskanmaya başlayacaktır. Esra ise Ozan'ı hem pişman ettirmek hem de intikam almak istediği için Çınar'a yakın olacaktır. Öte yandan Ozan'ın Esra'ya olan bakışlarını fark eden Çağla Ozan'ı Esra'dan kıskanmaya başlayacaktır. Böylece şirkette türlü türlü oyunlar dönmeye başlayacak. Peki sizce Ozan Esra'nın sırrını öğrenince ne yapacak? Görüşlerinizi yorum olarak bekliyor olacağım. Aşk Mantık İntikam analiz videom burada sona erdi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.